Değerli akademik ve idari personelimiz, sevgili öğrencilerimiz. Bir yıl daha geride bırakırken 2024'ün bizlere kazandırdığı deneyimlerin ışığında 2025 yılına umutla ve kararlılıkla adım atıyoruz. Hep birlikte farklı disiplinlerde, farklı görevlerde olsak da ortak amacımız bilgiye dayalı bir toplum inşa etmek, öğrencilerimizi geleceğe en iyi şekilde hazırlamak ve bilimsel araştırmalara katkı sağlamaktır. Bu yolda her birinizin rolü çok kıymetlidir. Yeni yıl her birimiz için yeni bir başlangıç, yeni fırsatlar ve yeni hedefler demektir. 2025 yılı üniversitemizin misyonunu daha ileriye taşıyacağımız, daha güçlü ve daha üretken bir yıl olacağına inancım tam. Öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz ve idari personelimizle el birliğiyle eğitimde mükemmelliyet, araştırmalarda yenilikçilik ve toplumsal sorumluluklarımızı yerine getirme yolunda daha büyük adımlar atacağız. Yeni yıl hepimiz için sağlık, huzur ve başarı getirsin. Birlikte daha nice güzel yıllar geçirmek dileğiyle 2025 yılının sizlere, ailelerinize, üniversitemize ve ülkemize başarı, mutluluk ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.